Konuştuğunuz insanlar yani.
Adana Ülkü Ocakları Başkanıyım. Ne zaman? 78.
Biliyorum, ben sizin profilinizi okudum.
Bak, şimdi iç savaş gibi düşünün. Ben orada milis komutanıyım yani Adana'da. Ondan sonra Ocak Başkanlığından sonra Mamak 80 ihtilali.
Bu da devrimci.
Ya olsun.
Karşı cephede.
Olsun. Cephe, hiç cephe yok şimdi. Hepimiz aynı yerdeyiz.
Karşı cephede.
Ay, amcam soldan mide kanserinden gitti. Ben de MHP'ye çalışıyorum.
Hepimiz aynı yerdeyiz şimdi. Yani bu böyle olmamızı gerektiriyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Bak sana samimi söylüyorum.
Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Ben her gün çalışıyorum ama
Я, говорит, каждый день работаю, но моя работа,
benim çalışmak böyle çok saat ne zaman istiyorum o zaman.
когда он хочет, короче, тогда едет на работу. Bu çok iş güzel, bu iş çok güzel.
<laughs> Evet. Mesela 10'da kalkarım, 12'de kalkarım, 1'de giderim, 3'te giderim. Hiç fark etmez.
А я, говорит, могу встать и в 11, в 12, в час, и в 3, сколько угодно встать и поехать на работу.
Hiç gitmem.
То есть мне все равно. Это не важно, когда захочу, тогда и поеду.
Yok. Yani benim hiç kimse bana gel senin saat bu saat mi?
Мне никто не указывает, никаких директоров у меня нет.
Yok. Ben kendi işim, kendi patron.
Мне никто не говорит, вот давай быстренько приезжай на работу, там во столько-то. У меня такого нет, я во сколько хочу, во столько приезжаю. У меня нет поэтому.
Kendi işimin patronuyum yani.
Я, говорит, сам себе патрон.
<laughs>
Ничего нельзя.
Evet. Ama gitmezsen bir şey yok. O bir şey olmaz yani. Bir gün, iki gün, üç gün fark etmez.
2-3 дня я могу вообще не появиться на работе.
Ama ben gidiyorum yani. Ben mesela ne zaman uyandım?
Но я езжу на работу каждый день.
10'da uyandım. İşte kalkıyorum.
Я, говорит, иду, встаю, принимаю душ, бреюсь.
Duş, tıraş, işte filan 2 saat sürüyor tabii.
2 часа собираюсь.
12'de mesela gidiyorum parlamento.
Потом я еду в парламент, короче.
Sonra benim parti.
Потом моя партия
Parti söyledim 3 tane ay.
3 месяца.
Hilal.
Ну ладно, неважно.
3 tane. Bu benim parti amblem.
А 3, короче, знаете, вот ниже флаг.
Evet.
MHP'nin iktidar olma şansı var mı?
Var tabii.
CHP'nin daha çok değil mi?
Ya
Kılıçdaroğlu'yla olmaz da.
CHP'nin şöyle şansı şu. Türkiye'de sol seçmen %35 ile 30 arası. Sol seçmen bunlar. Sağ seçmen de Allah belasını versin hepsinin 65 ile 67 arasında hep. Sağ seçmen ve sol seçmen Türkiye'de.
Sağ seçme ne demek Türkçe?
Yuvarlak demek. Kulle. Hiç köşesi yok.
Hı.
He.
Bir o tarafa bir bu tarafa.
Her tarafa yuvarlanır, evet.
Kim geldi, kim gittiyse o taraf. Hı.
He. CHP'nin şu andaki solun tüm oylarını topladığı zaman %30 civarlarında, 32 civarlarında bir oyları var zaten.
Onlarla anlaşabilir misiniz?
Ya biz anlaşırız.
AK Parti'yi yıkmak için bir yere yaparsınız.
Anlaşırız canım. Anlaşırız, anlaşırız işte. Ben şimdi onu diyorum işte. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi şu anda 18-20 civarında gözüküyor. Ama bizim şimdi bazı atraksiyonlar olacak 28'inden sonra. Bu merkez sağ seçmene yönelik daha geçmişteki Doğru Yol Partisi, Anavatan Partisi seçmeninin tabana yönelik bazı isimler aday edilmek suretiyle bu seçmene yönelik bazı isimler aday edilecek yani.
Yani onlar da o isimler yönelip size gelsinler.
Görünce tabii yani. Şimdi bu bakımdan ciddi bir çalışma hazırlık içerisindeyiz. İnşallah yani Milliyetçi Hareket
Karşı karşınıza ne siz ne de CHP tek, teke tek
şu anda olmaz. Şu anda olmaz.
yapılamaz. Ama işbirliği yaparsanız AK Parti'yi yıkmak için, neyse işte o dediğim Türkçesini doğru düzgün.
Şu anda olmaz. Evet. Koalisyon olur. Evet. 30'u alır. Mesela 30'u alsa 20.
18 sen aldın mı yetiyor zaten.
İşte biz 18, 20 neyse biz aldığımız takdirde yeter.
Yetiyor zaten. O zaten bir %50'yi tek başına alamaz.
Evet. Alamaz, yok.
%30 küsür, 40 küsürlerde durur o.
Velhasıl kelam iktidardan düştüğü andan itibaren de biz anasını belleyeceğiz onları.
Mahmut Çom benim arkadaşım Çomoğlu. Akif'in emmisinin oğlu. Şimdi
Mahmut Çomoğlu bizim bu orman bölge müdürü. Sen onun yanında tanıştın.
Orman Bölge Müdürü, Toprak
Toprak Bir de bunların bölge müdürü kardeşleri var.
Reformu Bölge Müdürü. Ha, onları geçmiyor. Bu bizim Devlet Bahçeli'nin dönem arkadaşıdır, o kuşaktır. Bana zamanında dedi ki Recai Mahmut'a sahip çıktı dedi. Durumu iyi dedi. Peki efendim dedim. Adana'dan tuttum ben bunu belediye meclis üyesi yaptım. Bu depremlerde de tuttuk. Hani müsteşar da bunun hemşerisi ya.
Ali Helvacı.
Ali Helvacı'nın yanına gittim. Dedim ki bunu bu deprem işlerinde hani taşeron firma olarak 9 kişiden biri yaptı bunu. Bak 9 kişiden. Nereye? Yalova, İzmit, İstanbul, neresi o?
Avcılar.
Avcılar. 3 yerde şantiyesi var. Bu tuttu İspanyolların işini de bunu aldı mı? İspanyollar çünkü bu Borusan'dan bir alet kiralamış. 10 katlı, 12 katlı binayı tepeden yıkmaya başlıyor. Türkiye'de de 2 tane varmış bu aletten. Şimdi İspanyollar da aldığı işi buna verdiler mi? 3 yerde şantiyesi var. Bu en az 5 milyon dolar para kazandı bak. Şimdi bana da diyor ki kardeş sana da diyor bir kıyak yapacağım diyor. Arkadaşım diyorum 10 trilyonluk bir işe teminatı da yetmiyor. Orhan'a kardeşine çöküyorum, çöktürüyorum ve işi bugün bağlamışlar. Şimdi onun teşekkürüne diyor. Ben de diyorum ki Allahsız ben han istemiyorum, hamam istemiyorum, bir avrat istiyorum. Allah Allah. İstanbul'da sen birine çarpılmadın mı? Bana gelip şey yapmadın mı? Sonra da ben devreye girdim, sonra sen dedin ki ya aslında bu insan, ben sana dedim bak bu işte
O bu işin başıydı işte. Bu işin başlangıcıydı. 2 senedir ben bu işe başlamışım.
oğlum 2 sene bu çok oldu. Sen ilk geldiğinde İstanbul'da hatırla birine çarpılmıştın.
Hangi rakam bu?
İşte yeni geldiğinde sen İstanbul'da kaldığın sıra
Ha şey, evet, o daire konusunda. Parayı almıştı, daireye girmemişti.
sonradan da ben dedim ki ya bak şimdi bu işler çok sıkıntılı işler, nasıl? Adam çeker kafasına sıkar. Bunu sen dedin ki yok benim dostum yani.